Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün televizyon programı olduğu için yayını biraz erken, YouTube'daki yayını biraz erken başlattım. Kısa bir aslında bilgi vermek istiyorum. Zap ve Avaşin saldırılarıyla ilgili. Zap ve Avaşin savaşı 11. gününe girdi. Bugün de bölgeden aldığımız bilgilere göre şiddetli çatışmalar yaşanıyor. HPG kaynakları bugünkü çatışmalarda 20 askerin hayatını kaybettiğini açıkladı. Aynı şekilde bağımsız kaynaklar da bölgede çok şiddetli çatışmaların yaşandığını eklediler. Tabii bununla birlikte bir diğer tabii yerel kaynakların aktardığı bilgi, Türkiye bu savaşta, bu saldırılarda çok ağır silahlar kullanıyor. Yani savaş uçakları, SİHA'larla birlikte bu alanda, yani operasyonun veya saldırıların sürdüğü alanda ağır silahlar kullanıyor. Yetmiyor, kimyasal silah kullanıyor, kimyasal gazlar kullanıyor. Bir önceki gündü işte Güney Kürdistan'da 1200 maske, yani ya da gaza karşı maske ele geçti diye bir haber yaptı Güney medyası, KDP medyası daha doğrusu. Şimdi bununla ilgili de tabii yani öyle haberler yapıldı ki sanki bu gaz maskeleri suçmuş gibi sunuluyor. Yani olayın tam nasıl olduğunu tabii ki bilmiyoruz. Yani bir şekilde Rojava'yı işin içine katacak ya da YPG'yi kriminalize edecek yayınlar yapıyor KDP medyası. Bunu bilerek yapıyorlar. Burası doğru. Ancak bunun ötesinde bir durum var. Şimdi uzun bir süredir Türkiye Güney Kürdistan'da gaz kullanıyor. Yani zehirli gazlar kullanıyor. Buna karşı da tabii ki insanlar tedbirini alacaklar. Yani gaza karşı, kimyasal silahlara karşı kullanılan gaz maskelerinin dünyanın neresinde yasak? Yani böyle bir şey olur mu? Tam tersi olması gerekiyor. Yani tam tersi olması gereken şudur. Bu gazlar, gaz maskeleri kimyasal silahların kullandığı bölgeye sivil toplum örgütleri götürebilmelidir, Kürtler götürebilmelidir. Buna sanatçılar, siyasetçiler öncülük yapabilmeliler. Yani gerçeği bu. Fakat bu, bırakın bunları, yani Güney Kürdistan yönetimi veya KDP bunu yapmaya, bunun yerine sanki büyük bir şey yakalamışlar gibi, elde etmişler gibi işte şu kadar gaz maskesi yakaladık. Ayıp şeyler bunlar. Yani bu Türkiye'nin Kürdistan'ın sömürgesi altında bulunanların ekmeğine yağ sürmektir. Bu kimyasal silahları evet kullanın. Kimyasal silahlarla insanları katledebilirsiniz demektir. Bu tabii ki kabul edilir bir durum değil. Bir parantez sadece açmak istedim. Bunu kapatayım. Yine bilgilerle devam edelim. Şimdi Şengal'de Son birkaç gündür gerilim artmıştı. Yani 17 Nisan'da Zap ve Avaşin'e yönelik Türkiye'nin başlattığı askeri saldırıyla birlikte Irak ordusu da Şengal'e saldırmıştı. Çatışmalar yaşanmıştı ilk gün ama sonrasında bu çatışmalar durmuştu fakat gerginlik ortadan kalkmamıştı. Yani 2 gün önce yeniden Irak ordusu ağır silahlarla Şengal'e girmek istedi. Şengal'in etrafına konumlandı. Yine tansiyon yükselmiş durumda. Henüz bir çatışma yok. Ancak gerilim devam ediyor, yüksek. Dolayısıyla Zap'ta ve Avaşin'deki saldırıların bir parçası olarak, bir devamı olarak Şengal'deki kuşatma, Şengal'e yönelik saldırı karşımıza çıkıyor. Yine Şengal'den aldığımız bilgilere göre de sorun çözülmüş değil. Bekleyiş devam ediyor. Yani görüşmeler hangi düzeyde, temas hangi düzeyde, diyalog hangi düzeyde, belli bir takım çabalar var. Bu nasıl sonuçlanır, nasıl bir sonuç çıkar? Henüz şu saat itibariyle bir şey söylemek mümkün değil. Şimdi Şengal'deki durum böyle ama Rojava'ya yönelik de yani 3 ana yere eş zamanlı saldırılar yapılıyor. Rojava'ya saldırılar tabii ki bugünün meselesi değil ama 17 Nisan'la birlikte aynı konseptin bir sonucu olarak Rojava'ya yönelik de saldırılar artmış durumda. Arttı da. Kobani'ye yönelik özellikle, Tıltemir, Aynisa bölgelerine yönelik, Şehba bölgesi sürekli saldırılara maruz kalıyor. Buralara yönelik de saldırılar düzenlendi ve burada da bu devam ediyor. Yani değişmiş değil. Görülen o ki yani sahadan gelen bilgilere baktığımızda, yine gözlemcilerin aktardıklarına baktığımızda bu çatışmalar giderek şiddetlenecek ve giderek yayılacak. Yani Türkiye Zap ve Avaşin'de 11. gününde istediğini elde etmiş değil. Henüz ilerleyemiyor ya da indirme yapmak istediği yerlere de indiremiyor. Gerillaların direnişiyle karşılaşıyor ve çok da kayıp veriyorlar. Yani telaffuz edilen rakamları doğrulayan bağımsız kaynaklar özellikle Gever başta olmak üzere pek çok hastanelere asker cenazelerin götürüldüğünü, aynı şekilde yaralı askerlerin taşındığını gösteren pek çok veri var. Yani sahada da bağımsız kaynaklardan da gelen bu konuya ilişkin pek çok veri var. Bundan sonrası için tabii yani askeri olarak bölgedeki hareketlilik böyle ama siyasi denkleme baktığımızda da başka bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu siyasi denklemde de Irak'ın kendi içerisinde yaşadığı kriz ve Türkiye-Irak işbirliği, KDP-Türkiye işbirliği, aynı zamanda NATO ve ABD Türkiye işbirliği bu sonucu ortaya çıkarıyor ki öyle görünüyor ki Türkiye'nin bu saldırılarına hem Zımni olarak Irak, KDP doğrudan, aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri, NATO, hatta Avrupa Birliği ülkeleri de bu saldırılara destek veriyorlar. Bunun temel sebeplerinden biri belki Ukrayna meselesi, yani Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması olarak açıklansa da aslında hikayenin arka planı var. Yani 40 yıldır bir şekilde Kürtlere karşı sürdürülen bu savaşta Amerika Birleşik Devletleri, NATO ve Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'yi hep desteklediler. Türkiye'nin geldiği nokta itibariyle, AKP hükümetinin geldiği nokta itibariyle de şu, yani sadece Türkiye'de Kürtsüz bir Türkiye istemiyor. Kürtsüz bir Orta Doğu istiyor Erdoğan. İşte başlattığı saldırıda, son savaşta doğrudan bununla ilgili. Savaşla ilgili, dolayısıyla bu siyasi gelişmelerle ilgili tabii ki yeni gelişmeler oldukça bunları da sizlerle paylaşacağız. Bugün sadece kısa bir video çekmek istedim. Sizlerle yani son durumu paylaşmak için kısa bir özet. Kapatacağız. Televizyon programı var ama tabii ki bu kanaldan Güneyde, Rojava'da, Şengal'de, Mahmur'da olup bitenlerle ilgili yani sıcak gelişmeler oldukça da fırsat bulup sizlerle paylaşacağım. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.